<laughs> Trambolinler! Yuhu!
Sen her şeyi ezberledin mi?
Evet.
O zaman haydi bakalım.
Hey, yardım edin. Şimdi düşeceğim.
Kim bağırıyor orada?
Aa!
Miss Bank, sen de mi bu trambolinleri seviyorsun? Çak bir beşlik. Ha!
Ya olmadı. Av, av. B planına geçiyoruz. Barbie, sakın beni hayal kırıklığına uğratma.
Merak etme Zuma. Ben profesyonelim.
Harika.
Ay! Ey, yardım edin. Şu şey üstüme düştü. Aa! Aa!
<laughs> Aferin sana Barbie.
Wow, burada ne kadar güzel şeyler var. Makarnalar. Bir takım sünger şeyler bilmedim. Bunlara bakın. Sarıyı alacağım.
Ne? Olamaz.
Ama haksızlık. O beni görmedi bile ve kurtardı.
Can kurtaran olmadığını ona kanıtlayacağım.
Bir şey yapmamaktan çok sıkıldım.
Hazır mısın Peppa? Hadi bakalım.
Ay ay ay, yardım edin.
Birinin yardıma ihtiyacı var. Bir dakika bekle, ekibim şimdi gelir.
Kendin kurtar. Biz çok yorulduk.
Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Burada bir simit var. Peppa, yakala.
Ona yetişemiyorum.
Düşün Polen, düşün.
Buldum. İp.
Ya, daha At.
Deniyorum. Olmuyor. Deniyorum.
Tek bir şansın kaldı. Kendin atla.
Peppa, Peppa neredesin?
Buradayım.
Yay! Kurtardım seni.
Polen, çok teşekkür ederim sana.
Şimdi anladın mı? Can kurtaran çok önemli bir iştir.
Benim için fazla önemli bir iş. Düşünüyorum da can kurtaranlık bana göre değil.
Sen bilirsin ama çok iyiydin bugün.
Sence diğer sefer hangi mesleği denesem? Yorumlara yaz. Görüşürüz.